Selamlar. Sibel, ne haber?
Merhaba. İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Özge, ne haber?
İyiyim hocam, siz?
İyiyiz. Ne haber millet? Güzel bir cumartesi gününden Sapanca, tam Maşukiye mi burası çocuklar?
Sapanca, Yanık'tayız.
Yanık.
Yanık'tayız. Yani Maşukiye ile Kırkpınar arasındaki bir bölgedeyiz.
Evet.
Evet, evet.
Hep beraber ve çok keyifli bir yerdeyiz. Çok da ne yapıyoruz peki Sibel burada şimdi biz?
Hocam biz burada e, Sapanca Belediye'mizin, Nihat Başkanımızın e, ilgilendiği, değil mi?
Nazlı Hanım'ın, Nazlı Köseoğlu'nun.
Nazlı Köseoğlu'nun ilgilendiği hayvan barınağımızdayız burada.
Ve bebişlerle ilgileniyoruz arkadaşlar.
Evet.
Nihat Başkan'a çok teşekkür ediyorum.
Evet, sağ olsunlar.
Sağ olun efendim başkanımıza. Nazlı Hanım'a da aynı şekilde teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar, akademinin öğrencileri, takipçiler bana sürekli bu hayvan yasasıyla ilgili bir sorular soruyorlar. Ve bu yasa değişecek mi? Bu yasa şöyle mi olacak? Bu yasa böyle mi olacak? Ben o zaman size bir şey söylemiştim. Bu yasa değişmeyecek. Bu yasa Türkiye Cumhuriyeti'nin her alanını kapsıyor. Ve bu yasa işte Yozgat'ta da, Kırşehir'de de, Sapanca'da da, İstanbul'da. Şimdi hakim güç ülkeyi tam anlamıyla gören bir güçtür ve ülkenin problemlerini gören bir güçtür. Onun için hakim gücün yapmış olduğu bilimsel ve sosyolojik çalışmaları kabul etmek zorundayız.
Tabii ki.
Ama bunun yanında da, bunun yanında da ne yapmamız gerekiyor? Yeni sisteme hep beraber uyum sağlamamız gerekiyor. O zaman biz belediyelerimizin barınaklarını iyileştirmeli, güzelleştirmeli, gönüllü dostlarımızla beraber bu canların hayatlarını daha iyi bir noktaya getirmeliyiz. Birkaç tane saçma sapan insanın saçma sapan yorumu vardır şimdi orada. Onları da çok ciddiye almayın. Ben biraz böyle asi bir tip olduğum için.
Evet, evet, biliyorlar sizi hocam.
Çünkü neden biliyor musun? Orada kalem şövalyeliği yapıyor. Bıdı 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 diye yazıyor. İnsanları birbirleriyle manipüle ediyor. Öküzüm gidiyor hamburgerini yiyor, oturuyor, televizyonunu seyrediyor. O zaman sen de geleceksin, sen de uğraşacaksın, sen de mücadele edeceksin. O canları sen de kurtaracaksın canım. Yanlış mıyım?
Çok haklısınız.
Çok doğru.
Şimdi neler yapıyoruz? Onları konuşalım ve tüm Ast- Oğuzhan Ceyhan Astroloji Akademisi, bu barınak bizim artık barınağımız arkadaşlar.
Evet.
Burası bizim akademimizin destekleriyle ve belediye başkanımızın ve Sapancalıların ve Maşukiyelilerin sevgisiyle Daha da güzelleşecek ve ben Türkiye'nin iyi modern barınaklarından birinin olmasını umut ediyorum.
Evet.
Ama unutmayın, umut etmek ve sanmak muhteşem bir çürüme biçimidir. Elini taşın altına koymazsan umut ettim ve gittim dersin. Olaya çürüyerek değil, iyileştirerek.
Aynen öyle.
Unutmayın, sevgi bulaşıcı bir şeydir. İyilik bulaşıcı bir şeydir. Ben bunu her zaman savunuyorum.
Aynen öyle hocam.
Bu arada Sibel, kendini tanıtır mısın? Oğuzhan Ceyhan Astroloji Akademisi Sapanca bölgesinin başkanıdır. Biliyorsunuz biz bölgesel okullara sahibiz.
Evet, evet, evet.
Nasıl gidiyor öğrenciler? Her şey yolunda mı?
İyi hocam, iyi, iyi, iyi. Sabit Yıldızlar dersimiz, temel orta seviye dersimizi akademide açacağız. Biz bu bölgedeyiz. Ee, ve ben şunu söylemeden geçemeyeceğim. Şöyle e, Mete hocamızın yaptırdığı kulübeleri göstermeni rica edeceğim. Ve halen devam ediyoruz. Oğuzhan Ceyhan hocamızın büyük desteği var. Ee, tabii Nihat Arda Başkanımızın e, yol açmasıyla, Nazlı Köseoğlu'nun bize yol açmasıyla, onların da büyük katkılarıyla hocamız, arkadaşlar inanılmaz destek oluyor bu barınağımıza. Ee, ve herkesin de hocamız gibi elini taşın altına sokması gerektiğine inanıyorum. Hocamızın öncülüğünde hayvanlarımızın yanında olalım ve hocamızın inanılmaz büyük destekleri var arkadaşlar.
Şimdi
Kendisine sonsuz teşekkürler ediyorum.
sağ olun, teşekkür ederim. Zaten barınak büyüyor. Anladığım kadarıyla İzmit Belediyesi'nden kiralanmış bir altmış dönüm var.
Evet hocam. Evet, evet. Başkanımız, evet.
Sağ olsun Nihat Başkan, Nazlı Hanım ve burası çok modern bir barınak haline geliyor.
Evet.
Kesinlikle.
Özge, sen kendini tanıtsana biraz.
Kesinlikle hocam.
E, merhabalar, ben veteriner teknikeri Özge Kale. E, burada güzel bir ekibiz. E, buradaki hayvanlara can dostu olmaya geldik hepimiz. Hepimiz aynı özveriyle çalışıyoruz. Oğuzhan Ceyhan e, beyefendiye çok teşekkürler ediyoruz. E, buradaki kulübeleri kendisi bize bağışladı. Nihat Arda Şahin Başkanımız e, bu konuda bize çok destek oluyor. E, zira Nazlı Köse Başkanımız da öyle. Herkesten çok teşekkür ediyoruz. E, herkese bekleriz. Çayımız, kahvemiz e, vardır. E, buradaki canları görmek için gelebilirsiniz. Onların da sevgiye ihtiyacı var. E, tekrardan Oğuzhan Hocama çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Rica ediyorum ve ben bir şey söyleyeyim. Sevgi bulaşıcıdır.
Kesinlikle.
Merhamet bulaşıcıdır. Bak şu çocukları gösterseniz de tek tek ya. Amaç biz değiliz. Amaç onlar. Amaç buradaki videoyu onlar için yapıyoruz. Onların yaşamı. Şunun bak şunun şunun tatlılığına bak yani. Şunun tatlılığına bak. Şunların güzelliğine bak. Ve bunlar hayatın sillesini yemiş canlılar çocuklar. Şu hayvancağızın yaşam mücadelesine saygı duymak zorundayız. Şuradaki canlıya saygı duymak zorundayız. Arkadaki uyuyana, içeride bir tanesi dövüşüp gelmiş, yaralanmış.
<laughs> Şerefsiz. Bazıları serseri oluyor bunların. Bunların bak şu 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 bebeciğe bak yani. Şu bebeciğe bak yani. Şu arkadaki bebeciğe bak. Şimdi bu bebecikler, bu canlar. Ya benim yaptığım kulübe falan boş iş. Aslında buralara gerçekten şunlara o kalbimizi, o merhametimizi gerçekten vermemiz gerekiyor.
Olur mu hocam ya?
Şimdi arkaya doğru gidelim. Belediyemizin gerçekten burada bayağı ciddi çalışmalar. Şunun tatlılığına bak.
Evet, evet.
Şerefsiz gel.
<laughs> Mert Başkanımız sağ olsun.
Biraz seveceksin onları. Ne haber oğlum?
Nazlı Köseoğlu çok sağ olsun.
Bak arkaya doğru bakın. Burada çok ciddi bir çalışma var arkadaşlar.
Belediyemiz çalışıyor.
Çok ciddi bir çalışma var. Bakın arkaya doğru altmış dönüm bir arazi.
Dönüm. Evet, büyütülecek barınağımız. Hocam iyi ki varsınız.
Sağ ol, sağ ol.
İyi ki varsınız.
Sizler de varsınız.
Hiç elinizi çekmiyorsunuz barınağımızdan.
Hayır, her zaman için şimdi yaptıklarımız yapacaklarımızın göstergesi olacak zaten.
Sağ olun hocam, sağ olun.
Ee, tüm akademideki arkadaşlarımızın da Sibel'le bağlantı kurabilirler. Hanımefendiyle bağlantı kurabilirler. Mama yardımından ilaç, ilaç haricinde işte bir kısım e, teknik ilaçlara, bir kısım şeylere, laboratuvar malzemelerine de ihtiyacımız olabilir.
Cihaz.
Şimdi şöyle, biz burada e, evet e, eldiven çok kullanıyoruz.
Onların listelerini de alabiliriz.
Sponge, e, enjektör, onları çok kullanıyoruz burada.
Eldiven. Hı hı. Hı hı.
İlaçları sizin temin etmeniz mümkün olmayabilir çünkü e, biz onları kendimiz alıyoruz.
Hı hı. Tabii. Tabii tabii.
O şekilde yani yardımcı olabilirler bize.
Basit yardımlar.
Evet.
Eldiven olur, sponge olur, enjektör olur.
Bunları her yerden temin edebiliyorlar zaten.
Ama en önemlisi ne biliyor musunuz şu anda? Barınmaları. Şu an kulübe lazım bize.
Kulübe, kulübe hocam.
Evet.
Kulübe lazım. Bir de böyle, şimdi bak bu kulübe de kötü değil ama yani bu kulübelerde hava alabilir. Bak şimdi çocuklar, yani bunlar da güzel yapılmış. Hava almaması lazım yani. Şimdi bir şey yapıyoruz madem şey olsun, ıslanmasın hayvan. Gerçekten düzgün bir şekilde olması lazım. Bunlar da güzel ama iyi yapılmış.
Şöyle hocamızın yaptırdığı kulübelerimiz halen devamı da geliyor.
Öbürlerine ben Sibel'e söyledim, çok dikkat edin dedim. Yani rüzgar, yağmur almasın dedim.
Çok sağ olun.
Ya şey önemli yani, madem bir iş yapıyoruz, hayvanlara öylesine yapmayacağız. Gerçekten onların yaşamasını ve konforunu sağlamak zorundayız. Bak arkadakiler de güzel. Güzel güzel ama burada çok kulübe eksiği var ya.
Evet hocam, evet.
Kaç köpeğimiz var?
Şu an üç yüze yakın köpeğimiz var burada.
Kaç kedimiz var? Yavrular da varmış.
Yavrulu kediler var. Kedilerde de şöyle yapıyoruz. E, tedavisini ettikten sonra eğer bakan insanlar varsa onlara teslim ediyoruz. Çünkü burada da e, kedi alanımız yok bizim.
Evet.
Buraya sadece e, hasta kediler geliyor. Kısırlaştırmalarını yapıyoruz kedilerin. Tedavilerini yapıyoruz ve e, insanlara tekrardan geri veriyoruz. Kedilerde de böyle bir durumumuz var.
Bu arada ben bir tane köpeğim vardı çocuklar, biliyorsunuz. Hector. Pek çok kişi bilmiyor. Hector'u kaybettik. Bak Hector'un anısına yazıyor orada. Bir tane.
Ama biri gider üç yüzü gelir. Hayat böyledir.
Evet, bir tane gitti ama üç yüzden fazla köpeğiniz oldu hocam.
Yani biri gider üç yüzü gelir. Hepsinin sevgisi birbirinin aynıdır. Seyreden arkadaşlar, seviyorum sizi. Bu arada Mars Plüto karşıtlığının çok baskın olduğunu biliyorsunuz. Gergin günlerden geçiyoruz. Gökyüzü cinnet ama kalbimiz sevgi ve şefkat. Bay bay.
Sevgiler.
Hoşçakalın.